Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi 200 abone özel. Evet. Görüyorsunuz. Ne bağırıyorsun? Dur şu yüz ifadeni değiştirmişsin. Gıcık resmi yapmışsın bak.
Dur teyzem. Değil mi?
Doruk Pro'lardan al. Evet Doruk Pro değil. Doruk şimdi de böyle bir şey seçtim. Ama bu da iyidir. Düğün var.
Doruk evleniyor.
Herkes bir tane pasta koysun masalara.
Ben
A few moments later.
Eline tava al, ben yere bomba koyayım. Sonra sen tam tavayla vurarken ben de patlatayım.
Ya.
Hayır.
Oyunda tava yok. Kürek alacağım.
Ne?
Pardon şununla yapacağım.
Ayaz hadi bomba bekliyor burada.
Sen bir tane koy.
Koydum. Ayaz. Ayaz. Ayaz hadi.
Ayaz ben buraya bir şey koyacağım.
Daha vurmadan patlatıyorsunuz.
Gelin buraya yandıralım.
Ayaz.
Efendim.
Buraya gelmeyin.
Ayaz
Kesin gıcık bir şey.
Evet. Evet.
Harbi koy.
Koy.
Bum. Bekle dur.
Evet.
Bak.
Havuz.
Amun.
Bim bim.
Evet burada özel yerimiz var.
Ne yaptın? Korktum yani.
Ateş nasıl yakılıyor?
Dur ben buraya ışıkları koyacağım.
Parti yapalım ki güzel olsun.
Ayaz.
Işıkları ben koyuyorum.
Ben işi kapattım. Tamam mı?
Nasıl?
Ayaz bak.
Işığı kapatın.
Kapattım.
Böyle yapalım.
Ayaz bazı şeyleri silsek daha mantıklı değil mi? Daha fazla şey.
Gelin burada köfte ızgara pişiriyoruz.
Doruk sil şunu.
Ben çevireceğim ya. Ne diyorum bana?
Bu ne? Lan buraya
Köfte ızgara pişiriyoruz diyor. Adam kendisini koyuyor.
Ayaz dumanlar nasıl olmuş?
Efendim?
Duman koydum.
Dumanlar iyi.
Bırak bunları ben istemem.
Ayaz. Ayaz mangalı.
Ben burada şey yapıyorum.
Ayaz şu dubaları kaldır. Ayaz dubaları kaldır, daha fazla eşya koyarız.
Duvarları ben koymadım.
Kim
Ado nasıl çıkarılıyor?
üstüne tıklayarak
Tıkladım.
<laughs> ya ne koydun?
<laughs> Bilmiyorum. Şöyle yok edeyim bak.
Kemal! Ha öyle öyle. Öyle be sen şükür be. Top koymuş buraya.
Şöyle.
Yangın var.
<clears throat>
Ay, yangın değil o, onlar.
At buldum.
Ben yerim o topu.
Bu ata binebilir miyim ben?
Ayaz gel biz burada çalışalım.
Bilemiyorsun.
Bak.
Doruk oynamayı bırakır mısın?
Binemiyorum.
Ayaz.
Nasıl olmuş?
Bu ne?
200 abone.
Şuraya işte tahtayı sereceğiz. 200 abone ne zaman olacak ona bakacağız.
Burada ben tahtayı geleyim.
Uy. Top attım size. Gol.
Ya. O topu nerede? Ha. Ya.
Bismillah.
Bak biri partimize geldi.
Ve gitti.
Basket mi? Gol.
Murat.
Basket potası yok burada.
Ben koyarım, ben koyarım. Gel.
Ben koyarım. Ben koyarım.
Doruk bu kale senin, bak gole gidiyorum ben senin kalene.
Tamam. Nerede benim kalem?
Evet, top yerin içine girdi.
Bak bura bura.
<laughs> Verdim. Taş.
Bak ben.
Basket potası nerede?
Koydum bak burada.
Gol! 1-0 öne geçtim ben.
Bak koydum.
Bana ver abi.
Doruk ben dışarı.
Hadi bismillah.
Aa, girdi.
Ayaz neredesin?
Skor yazıyor.
İşte girdi yani.
Ya neredesiniz?
Direkt ya.
Sen neredesin Efe?
Ya nerede?
Direkt.
Ya neredesiniz?
Sen neredesin?
Ben o okulun içindeyim.
Ben de.
Basket.
Hani
Bakın.
bir tane top alabilir miyim?
Araba için al size top.
Şimdi Kemal trolleniyor.
Ay burada top var. Efendim. Arkadaşlar. Arkadaşlar belki top var.
Şimdi Ayaz trolleniyor.
Basketbol topu.
Wow.
Bu ne?
Tako.
Hadi. Hadi koy.
Ayaz pota.
Pota.
Pota mı koyayım?
Evet, ortalığı dağıtıyorum.
Evet.
Pota. Anne burada pota var mı?
Ortalığı dağıtalım.
Hadi. Pota.
Saçmalık
Herkes ortalığı dağıtsın.
Dostum.
Fantastic.
Ben bir tane top koydum.
değil. Var burada kardeşim.
Burada ne oluyor şu an?
Evet, ne oluyor?
Bakın.
Gitmemiz gerekiyor.
Vallahi ben buraya her şey...
Hadi gelin futbol oynayalım biraz.
Evet.
Tamam gel dışarı çıkalım top oynayalım.
Bak beni trollü videolara çağırın.
Hangi git o zaman?
Çünkü
Maçımız 0-0.
Kale kale kale.
Dur kefeden hadi.
bu kale kuru fasulye pilav.
<laughs>
Gol mü? Kaleden kaleye elle gol attı.
Ayaz ver bana akacağım.
Tamam.
Hani benim topum?
Waka!
La top niye gitmiyor?
Gol verdi.
Ayaz.
Bak şimdi penaltı.
Hadi. Hadi. Ay top neler yapıyor? Hadi. Şimdi ben de koyayım.
Ayaz, Ayaz.
Lütfen topu.
Ben at.
Al sana bakayım.
Hadi. Hadi.
Efe,
Hadi.
evet buradan isteyen alabilir.
Hadi. Hadi. Ne yapıyorsun?
Ayaz ver bana, ver ver ver.
<laughs>
Orta.
Telefon alacaklar.
Ayaz çık çık ben atacağım, çık çık.
Ya.
Ayaz gol atacağız, ver bana. Ayaz salar mısın? Ayaz sal bana.
Verdim.
Doruk al. Sana yemek getiriyoruz.
Ayaz vur. Vurun.
Anne hadi topu ya ver bana bu yemeği.
Ayaz ver ver. <laughs> Ayaz ya.
<laughs> Kan ver ver.
Ay şöyle ver.
Ayaz.
Ver ver ver. Ay ver ver. Ay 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 ay
Allah gıcık ya.
ay. Ana yapıyoruz. Ay hıçayım lan. Hıçayım. Hadi. Hadi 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 hadi.
Efe seni trolleyeyim mi? Ama güzel bir troll.
Ayaz zaten Kemal trollüyor. Kemal zaten çok Yok.
1, 2.
Şunu. Ayaz göster ben.
Doruk sen de trolle verdim sana.
Ben şuraya geçemiyorum.
Efe bak nasıl olmuş?
Güzel bak. Ben de yapacağım. Bak. Onu bir halledelim bak. Ne yazacağım?
Fenerbahçe.
Fener P.
Fenerbahçe yaz.
P.
Bakayım.
P yok. P yok.
Nerede bu?
Nerede P?
Çıkmıyor mu Efe?
P. Pu. K. Pu. Fenerbahçe.
Bana çıkıyor. Bak.
Şeyler diyor. Köylü.
Fenerbahçe Keko yazıyor.
Söylesene.
Efendim?
Ne? Söyle. Ne?
Galatasaray.
Ne söylesene.
Ayaz
Çıktı mı Efe?
böyle. Bak yan taraf.
Hayat.
Bakabilir miyim? Göremedim.
Ya tamam. Fenerbahçe. Fenerbahçe.
Görünmüyor Efe.
Fenerbahçe.
Sonuç bulunamadı diyor.
Efe bir tıkla bakalım.
Fenerbahçe.
Ya aynı oldu ya.
Galatasaray.
Ya üstümdeki çık.
Ver ben seni okutamıyorum.
Ayaz hiçbir sonuç bulunamadı diyor.
GS yaz. Bana çıkıyor.
Ayaz bug yapıyor ya.
Ben de yapmıyor.
Gir bakayım ne olur gir bak.
Nereye?
At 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 at
Ayaz burayla bak böyle.
at
Bakabilir miyim? Görünmüyor.
at.
Allah ne yapayım, tableti koydum önüne.
Öyle mi gözüküyor?
Fenerbahçe attı.
O baga dönmüş.
Ne oldu ya? Ne oldu Fenerbahçe?
Bir bakalım tıkla. Nasıl gözüküyor?
Fenerbahçe
EB yazıyorum.
attı mı?
Evet. Ara.
Fenerbahçe attı.
Yükleme bir yazıyor.
Fenerbahçe attı.
Efendim?
Yükleme yuvası bir yazıyor. Yuva kaydet bir yazıyor.
Neyse ben adımı bir ararım ki.
E bende neden çıkıyor böyle ya?
Ne yaparlar?
Ana. Efe sen olmuyor. Benim.
İstersen Galatasaray da yaparım, bana çıkıyor.
Ya.
Ya
Bana GS yazdığımda çıkmıyordu. Galatasaray yazdığımda bayağı bir çıkıyor.
Ayaz kıyafetini ya.
Efendim?
Yoga yaptım size.
Galatasaray.
Yoga yaptım size.
Ayaz kaya.
Bak çıktı.
Yoga yaptım size.
Sen nereye yazıyorsun?
Ay ben neredeyim? Buraya yokum ben.
Ya boş ver.
Bak buraya ben yokum.
Galatasaray.
Doruk nereye saklandın acaba? Hadi saklambaç oyna.
Yok.
Beni bulun.
<laughs> Kemal.
Yanlış yere mi yazdım ya?
Ya.
Beni bulun.
Yanlış yere yazdım.
Beni bulun.
Doruk'u bulalım. Herkes boyunu çok küçük yapsın.
Tamam.
Aha çıktı.
Ben ne uğraşacağım öyle ya?
Kemal sen yanlış yere yazıyorsun. Ayaz ben bir dakikalığına çıkıp geleceğim bak.
Tamam.
Bak.
Ya Doruk ev almış. İşte böyle ya.
Bir eve saklanacağım.
Buldum. Aha vallahi var.
Deli olan oldum kız.
Beni bul.
Ayaz
Beni bul. Beni bul. Ay bak ya. Hayır.
Doruk tuvalete girmiş.
Bak
İşte böyle.
ben bir karakter.
Efe seni burada reis bir şekilde bekliyoruz. Gelirken edit yapacağım seni.
Bak vallahi buldum.
Efe gelirken seni Fenerbahçe formasıyla edit yapacağım.
Ana!
Ama Efe hızlı gelme ki daha iyi olsun.
Sizin ev nere?
Efendim?
Beni bulun.
Sizin ev nere? Kaçıncı numara?
Beni bulun.
Bakmam lazım kaçıncı numara.
Sen neredesin?
Aha bak.
Ben mi? Ben evde değilim.
Neredesin?
Ben okuldayım.
Beni bulun. Beni bulun.
Kemal galiba giymiş. Yok giyme.
Galatasaray'ı da gördüm az önce.
Efendim?
Beni bulun.
Hadi Efe.
Galatasaray.
Hadi. Pro edit geliyor Efe. Hadi koş gel.
Beni bul. Beni bulun. Beni bulun.
Beni bulun.
Efe'yi heyecanla bekliyoruz.
Beni bulun.
<laughs> Kemal ismini Galatasaray yapmış, koşuyor geliyor.
Bak Efe tam gelince böyle yaparsam ne olur?
Bir şey olmaz, geçer.
Beni bulun.
Efe gelirken pro edit.
Beni bul.
Evet, üstünden televizyon çıkacak.
Beni bul. Beni bul. Evet, beni bul.
Efe gel hadi.
Beni bulun.
Çok iyi bak, çok iyi şu an.
Beni bulun.
Dur ben Efe'ye yer yapıyorum.
<laughs> Efe'ye yer yapıyor şu anda Kemal.
Ay beni bul.
Efe bak buranın üstünden zıplıyorsun, havalı gözükeceksin.
Geliyorum.
Evet, beni bulun.
Ha, gelemiyorsun.
Beni bulun.
Arkadan girince Efe.
Beni bulun.
<laughs>
Evvela beni bulun.
Hayır Doruk, sen bize gel.
Ay beni bulun.
Bak ortaya bunu koyarım yoksa.
Evvela beni bulun.
Kemal koş. Ay, Efe koş.
Geliyorum, bekle bak.
Evvela beni bulun.
Arkadan gelme sakın ha. Kemal git Efe'yi ara.
Tamam Efe. Alo Efe.
Ya sürpriz gelmez. Bekleyin bak ne olur geliyorum.
Ben de.
Ya bu yok.
Geliyorum bekle.
Geliyorum ben de bekleyin. Dur ben.
Hadi hazırım.
Vallahi geldim bak. <laughs> Çok merak ediyorum ne oldu. Geliyorum.
<laughs>
<laughs> Dur.
Al kahve.
Arkanda ne yazıyor bakalım? Tadiç. Hayır. Değişik bir şey yazıyor.
Kahveci Efe. Şok şok şok. Buyurunuz, kahve içer misiniz?
<laughs> Sen de Beşiktaş giy.
Ben mi?
Sen de Galatasaray.
Ben mi?
Evet. Evet. Beşiktaş.
Hadi ben. Hadi şimdi ben pro edit.
En uzun kıyafet, en uzun benim.
Yo benim.
Eşitiz.
Bekle.
Neden burası?
Geliyorum pro edit.
En uzun
O arabamda can seviyor.
Kemal.
Efe küçük oldu.
Bana değişik bir yer yapın. Altıma da giyeceğim, geleceğim.
Sana armut yapacağım biliyor musun?
Arkadan gel Ayaz. Pro edit yapıyorum sana.
Tamam.
Bak şimdi. Wow.
Pro edit yapıyorum Ayaz.
Bir.
Tamam.
Gel.
Seni çok güzel şeyler bekliyor.
Kesin kötü şeyler ya.
Bir tane kapıda top var. Yok hatta. Sana top atarak karşılayacağım.
Ya.
Arkamda ne ya? Acini.
Hey yapma ya. Kemal öyle yap.
Aa yaşı gördüm. Uy bak.
Efe geç. Pro edit yapacağız.
Ayaz'ın burası.
Bak. Yer yapıyorum.
Pro edit geliyor, hoş geliyor.
Arkadan ben topla geliyorum.
Gelme. Ben bir şeyler koyuyorum.
Evet, benim
Ha ben gelene kadar olur biraz. Ara değil. Arabada gaz pedal.
İçini
Şu Starbucks kafeyi alır mısın Kemal?
Top atıyorum sana.
Kemal şu Starbucks kafeyi al.
Tamam alacağım.
bu ağaçı
Nasıl oldum?
yakalayacağım.
Neden hala en uzun benim?
Doruk'a bakın.
Ayaz. Dışarıya eşyalar yapıyorum.
Ay ne yapıyorsun?
Dışarıdan mı geleyim?
Verin bakalım.
Hayır.
Verin.
Bizim dubalar var ya, oradan gel.
Tamam, oradan geldim bile.
Gelme be, bir şey yapıyorum ben.
Gel diyor, gelmiyor.
Ya.
Tamam tamam. Keserim burayı, keserim.
Doruk beni nereye götürüyor?
Efe kestim burayı, tamam.
Ayaz. Ayaz.
Efendim.
Doruk beni bir yere götürüyor.
Doruk hep öyle.
Hala gidiyor. Hapishaneye götürüyor sanki beni. Tuvaletin içine bırakıp beni hapsetti.
<laughs>
Çabuk hapise girin. Alo.
Ne çıkıyorum?
Tamam.
Film onu.
Bir geri götür beni.
Ayaz bitti. Şuradan girebilirsin bak.
Ha, şükür.
Şurayı keserim Efe.
Evet.
Girsene sen bir Doruk.
Lan bunu niye yaptın? Bekle dur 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 dur.
Film.
Nasıl kapatılıyor bu?
Efe geliyorum.
Basit.
Ben direkt şöyle
Gel.
Geleyim mi?
kapatıyorum.
Gelme.
Merhaba.
Efe bugün futbolcular yeni mi, neden biz geliyoruz? Doruk da hamsik olacak. Ula hamsi tuttum çeni çeni gitti çeni çeni.
Zaten
Şimdi ben hamsi olarak gideceğim.
Ayaz en sevdiğim kırmızıydı.
Geliyorum.
Herkes reset noktasına gelsin.
Ayaz'cığım gelebilirsin.
Doruk, Doruk çıkın şuradan.
Ayaz, Ayaz gel gidelim.
Hadi. Şimdi geri sayım başlıyor.
Video tamam.
Hadi gelin, birazdan geri sayım başlayacak.
Reset yerine gelsenize.
Ayaz hemen.
Başladığınız yere gelin.
Ben şuraya,
Ya Ayaz. Ayaz gel şunları.
Siz neredesiniz?
Biz school'un oradayız school.
yani okul.
Evet. Dur. Paranı bitirdim.
Biz burada siz Ayaz'la.
Bilmedim. Paranı araba ben dedim.
Beni okula götürsene. Doruk.
Ne? Geliyor teyzem.
Ya hızlı gelin.
Ben buraya böyle koltukları yerleştireyim. Geri sayım başlayacak birazdan.
Ama sen bunu seviyor.
Hamsi olarak geleceğim.
Ula hamsi tuttum çeni çeni gitti çeni çeni.
Doruk.
Ben de Karadenizliyim seni gitti seni.
La bunlar.
Hamsi geliyor.
Ayaz bunlar az iş, daha iş. Bakın be.
Çıkın hamsi
İrem, Azra, Muho, Elo balık.
Ayaz Hamsi.
Elo Balik.
Tamam.
Hamsi gel.
Ecrin.
Ayaz öyle.
Efendim?
Hamsi.
Şimdi geri sayım başlıyor hadi.
Başlıyor hadi. Son 10 saniye sonra başlıyor.
Ben şarkı söyleyeceğim.
Ya Kemal 8 7 hadi hadi 6 5 4 3 2.
Geri
Kemal şunu çek. Kemal al, ekranı göremiyoruz. Geri sayım durdurulmuştur. Kemal.
Ya Kemal gıcıklık yapma ya.
Kemal gıcıklık yapma.
Kaldıramıyorum ki.
Heh, kaldırdın.
Çok kaldırdı.
Kemal şunu da kaldır.
Dur üstüne çıkayım.
Kemal çıkar şunu.
Çık ya.
Al Efe sana da.
Ya ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Hepinize veriyoruz.
<laughs> Köpeğin önüne ekmek atar gibi kitap atıyorsun.
Ya Kemal.
Kemal geç.
9,
Kemal geri sayımı izleyeceğiz. Geç.
Durun bekleyin bomba.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
4 2 1 başladı.
Hadi gelin dans edelim.
Hadi. Hadi.
Ya.
Arkadaşlar 200 abone olduğumuz için çok teşekkür ederiz.
Allah sizden razı olsun.
Çikolata.
Ayaz bana bak, bana ben ne yapıyorum? Ayaz. Bak bana.
Top atacağım size.
Ya ben ne?
Lan.
Ya.
Pazarcı Efe.
<laughs> Ya.
Zıpla. Zıpla.
Tamam bitti, bekle. Wii wii. Ayaz videoyu kapattın mı?
Şimdi kapatıyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Hadi eyvallah sizden görüşürüz.
Şimdilik 200 aboneye geçmiş olmamıza rağmen yapmayı unuttuk arkadaşlar.
Bay bay. Arkadaşlar Ayaz neden bu kadar hızlı konuşuyor?
<laughs> Ya. Ya. Huyum böyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Devam ediyor mu?
Beğendiyseniz abone olup yorumlara
Teşekkür ederim. Allah rızası için.
beğendim demeyi unutmayın. Doruk çıldırdı. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Ayaz.